Abi bak, a, Netom ta yedinci altıncı kat. Ta bizim ev kadar yaptı ama daha büyük yapar. Daha uzun yapacak.
Ada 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 yıkılacak.
Yavaşça yavaşça Netto. Netto yavaşça. Bak. Bak Netto ta nasıl yaptı görüyor musun? Hepsini Netto yaptı. Bak burada dolu var.
Beni göster. Kuzey'e bir şey söyleyeceğim. Kuzey, biz bir rekor kırdık. Bak.
A, benim boyumda yaptı.
bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir katlı Kuzey.
Evet de tamam da benim boyumda yaptı ha. Rekor kırdı Netto.
Re-
Aynı rekor. Topu da tayacak. Top neredeydi?
Bilemem. Senin elindeydi.
Buradaydı yahu. Neyse. Abi top yok. Özür dilerim. Netto bana Netto bana mavi top vurdu. Çok buldu. Çok güzel. Ya top nerede ya?
Ver bakalım.
Herhalde geleceğim aramaya.